Evet değerli dostlar, bir uygulama yapacağım şimdi. Yani bu uygulamayı kesinlikle ve kesinlikle evlerinizde kesinlikle ve yapmayın. Yani bir sıfırlama uygulaması yapacağım. Bu toprak baramız, bu da nötr baramız. Şimdi topraktan bir tane kablo aldım. Topraktan, hani nötrden neden almadım? Çünkü nötr kaçak akım rölesinin çıkışı olduğu için burası. Buradan almadım. Yani biz kaçak akım rölesinin öncesini test yapacağız. Doğal olarak önce hani kabloyu topraktan aldım. Toprak barasından böyle basit bir kablo aldım. Sakın ha faza falan değdirmeyin. Kısa devre yaparsınız. Ben nötre değdireceğim. Ama hani bizim şu an testimizin amacı ne? Kaçak akım rölesi kendisinden önceki sıfırlamada açma yapar mı yapmaz mı? Biz bunu test edeceğiz. Şimdi bir de kaçak akım rölesinin girişini ve çıkışını çok iyi kontrol edin. Hani test yaparken, daha doğrusu bunu kesinlikle uygulama yapmayın. Çünkü elektrik tehlikeli. Yani herhangi bir evde bir uygulama yapmayın. Şimdi kaçak akım rölemizin girişini alttan yapmışlar. Alttan giriş yapmışlar. Üstten çıkış yapmışlar. Yani biz test yaparken kaçak akım rölesinden önce bir sıfırlama olursa röle devreyi açar mı açmaz mı? Enerjiyi keser mi kesmez mi? Bunu test yapacağız. Şimdi elimdeki topraktan aldığım bir kabloyu arkadaşlar kaçak akım rölesinin girişindeki nötre değdiriyorum ve açma yapmıyor. Gördüğünüz gibi kaçak akım rölesi herhangi bir açma yapmıyor. Yani giriş alttan, dikkat edin, hani niye alt çıkıştan neden test yapıyorsunuz diye aklınıza gelebilir. Gördüğünüz gibi kaçak akım rölesi kendisinden sonraki akımı kontrol eder. Hani bunu bildiğiniz sürece hiçbir zorluk yaşamazsınız. Kaçak akım rölesi kendisinden sonraki akımı kontrol eder. Kendisinden önceki akımı gördüğünüz gibi kontrol etmiyor arkadaşlar. Hani çıkışından şu an test yapmamıza gerek var mı? Atacak yani. Her halükarda atacak. Yani nötr toprak arası biliyorsunuz arkadaşlar. Kaçak akım rölesi varsa atar. Normalde herhangi bir kısa devre olmaz. Ama röle varsa açma yapar.